Anahtarı alır almaz temizliğe başlayacağım demiştim. Bugün eşim kornejleri takmak istediğini söyledi. Gittik kornejleri ölçülerine göre kestirip aldık ve ben de e, çocuğumu güvendiğim birine bırakıp temizliğe girişmek istedim. Yani büyük bir temizlik yapmadık ama en azından evin içine girdiğimiz zaman inşaat artıkları, e, sağda solda pislik, kalıntılar yok. En azından tozlu da olsa inşaat pisliği yok. Ama gerçekten zormuş yani inşaat temizliği yapmak. Her yerde boya artıkları, sıvı artıkları var. E, mutfağımı çok seviyorum. Şeklini, ferahlığını, desenlerini özellikle gerçekten. Bu arada eşim çağırdı beni. Hemen onun yanına gittim. Kornejleri takmasına yardımcı oldum. Önce sildim. Sonra e, vidalayıp asarken destek olmaya çalıştım. Bu elimde gördüğünüz şeyle zaten biraz sonra anlayacaksınız ne işe yaradığını. Bu şekilde e, vidalamasını yaparken ben de tuttum. Yani eğri büğrü olmasın diye. Sonra eşim de bana yardım